Yayın işte, sorgulamaya gerek yok. Evet, sövebilirsiniz ama yine V S yayını anasını satayım. Sövüş, sövüş, mövüş. Sövüş, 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 mövüş. Evet, sövebilirsiniz. Abi gene mi bu adam? <laughs> Gene Ayaz. Az kanka. Bır bır pat. Tamam. O sırada birkaç kişi gelsin. Ben de şunu seçeyim. Aksesuar olsun bence yani. Bir dakika, ben bir şey ayar. Ayarlasam. Yok, chat gözükmüyor. Neden? Chat gözükmüyor. Selamünaleyküm. Maalesef şöyle bokumsu bir şey yapacağım. Ne oldu kanka, niye mal diyorsun? Sana da selam. Gene V S atıyor, sorgulamayın.
Evet, demek ki kullanabiliyor. Şöyle anasını satayım, dur bir şeye bakıyorum. Ne diyor? Selam sana da selam. Anasını satayım, dur bir şeye bakıyorum. Ne diyor? Şu an kapattım. Hı. Orospu bir dur. Tövbe tövbe. Abi bir dur dur. Kodumun evladı bir dursana. Tövbe tövbe. Yaş kaç? Yaş on dört. Bak sen ölsen çok yaşadın be. Ananı satayım. Batuhan yarrağımın başında ister misin? Tekrar hazır ver. Vs. At kanka gel odaya. Oğlum harbi var. Neden reportladın? Kötü bir şey mi yaptık? Ne? Tövbe tövbe, küfür ettin. İzleme yayını o zaman. Yarak kafaya. İzleme o zaman. Raporlamana gerek yok. İzleme. Bu kadar basit. Sen sanki hiç küfür etmiyorsun hayatında. Ay, yemin ediyorum başkaları da maruz kalmasın diye rapor. Abi hayatımda ilk defa küfür ettim. Ona da bir şey demeyin. Harbi yani size ben yayında etmiyorum. Bana ne? Bana ne? Tövbe tövbe. Normalde bu kadar sert bir insan değil. Bazı böyle salaklar geliyor. Batuhan mod yok, vermiyoruz. Mami arkadan veriyor diyorlar dedin. E sen de küfür ettin. Allah Allah. Yemin ediyorum ayrı bir kafa bunlar ha. Beş gelirdi meclis kalmasın diye kapatıyorum.
Ayaz sen açayım. Başkası gel. Abi ya. Abi şu chat. Ha tamam, orada dursun bir tık. Hep biri gelsin. Ya oğlum Batuhan bir siktir git şu an. Tövbe tövbe. Yazmayın. Yayındayken yazmayın. Size demiyorum. Batuhanlara falan diyorum. Biri gelsin artık. Biri. Bir Allah'ın kulu gelsin. Ya öf bir dur sen de. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir rahat ağız tadıyla yayın yapamıyoruz. Neyse biz de o sırada yayını okuyalım. on yaşında küfüre soyu. on yaşında. Abi bilip bilmeden yargılamayın. Ya biri gelsin odaya. Patates oldum. Patates oldum şurada. Hadi. Gelin lan. <laughs> Ya oğlum tövbe tövbe bir şey diyeceğim bunlara şimdi. Sonra diyecekler ki aa yayında küfür ediyor. Ama biri gelsin artık. Abi Allah'ın kulu gelsin. Allah'ın kulu. Evet, V S'ye gelecek Allah'ın kulu aranıyor. Üf. Gel anasını satayım gel. Seninle baş başa kaldık. Baş başa kaldık seninle. Ne yapacağız? Ne diyorsun? Abi iki dakika. Ya oğlum bak sende mallık var Ayaz. Şimdi bir dakika kapı çal. Bir iki dakika açayım gel. Ama Ayaz şimdi bak ben orada durdum. Demek ki ya internet sorunu var ya da bir şey diyorum yani. Orada bir beklesen o olmaz mı yani?
Geldim. Ah ya oğlum bir dur. Allah'ını peygamberini seviyorsan bir dur. Berkay. Şey Berkay diyorum, Batuhan. Batuhan bir Allah'ını seviyorsan bir dur. Allah'ını seviyorsan bir dur iki dakika. Batuhan, Mami gürültü atma, yayın açacağım. Gürültü atma ya Mami, A M K at ya, yayın aç. Boş verin onları. <laughs> Beyler bir dakika, bir yayını aç kapa yapacağım iki dakika.